Bugün çok ilginç bir durumla karşılaştık. Ankara'da otoyolda giderken birden önümüzdeki araç dörtlü yakıp durdu ve bir sorun olduğunu düşündük veya kaza yapmış olabileceğini düşündük. Tabii ben de hemen yanaşıp yardım teklifinde bulundum ama durum biraz göründüğünden farklı çıktı. Öndeki aracın şoförü otoyolda bir ördek kovalıyordu. Tabii ördeği biz kendi ördeği zannettik ama değilmiş sanırım. Otoyola düşmüş yavru bir ördekmiş. Sonra olaylar şu şekilde gelişti.
Hocam önünü keseyim mi?
Ne yapacağız ya? Abi birden kaçarım kessek ya onun yerine.
Dur bir dakika, önünü keseceğim.
Tabii ördeğin önünü kestiğimi düşünerek bir yanaştım ama yan tarafa doğru hayvan korkudan arabanın altına doğru girdi.
Dur.
Burada bekleyelim.
Çıkmıyor mu? Ürktü herhalde o. Nerede? Gel. Gel lan buraya. Korktu.
Ya burada ördeğin ne işi var ya?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır.